Başladık. Evet arkadaşlar, bugün Payback oynuyoruz gördüğünüz gibi. Nereden çıktım? Şurada. Ve bugün bulduğum bütün arabaları, yani güzel sevdiğim arabaları koyacağım arkadaşlar bir yere. Güzel bir tane mesela sağlam bir araç gerekiyor zaten. Kesinlikle Payback'i çok iyi oynuyorum. Şöyle. Aa, dur. Buraya koyacağım. Şimdi arkadaşlar bir harita var. Oranın neresi olduğunu bilmiyorum. Herhalde burası ya. Bakayım, evet burası. Frenlerimiz dışarısı. Tamam, gitti bu araba. Oo, otopark varmış. Buraya nereden girdiğimizi öğrenip buraya bakacağım. Tamam, buraya. Bu arada çok fazla güzel araba. Burada polisler beni bekliyor herhalde. Oğlum lan. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor oğlum? Otobüs dur lan. Karnım ağrıyor. Tamam. Oğlum bak. Gitme oraya doğru. Tamam. Tamam, vuracağım Oldu. Şimdi bir tane araba alıp gitmemiz gerekiyor. Gel. Bir yerde. Polis gelsin peşimizden. Şimdi burası değil. Ha, sıkıntı yok. Arkadaşlar gidip bulmam gerekiyor. Ben durduruyorum. O yarış arabasını bulup geleceğim. Arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane güzel arabamız oldu. Daha araba getiriyorum. Burada polis var. Hiç güzel polise takılmayacağım. Çok uğraştırıyor. Şimdi bir tane otobüs mü getirdim? Vallahi lan. Abi otobüs getireceğim arkadaşlar. Otobüs oraya nasıl yerleşecekse. Tamam. Aldık. Buraya nasıl gelecek? Bu şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Burada bir yer ayarlamam. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi 3 tane araba şimdiden oldu. Şimdi hedefim Lamborghini arkadaşlar. Buradan uzun zamandır hiç Lamborghini geçmedim. O yüzden burası neresi bilmiyorum. Galiba getiremeyeceğiz. Lambo'yu bulacağım. Evet, tam şurada köşeden. Tam ta buraya köşeye kadar getirse. Durun arkadaşlar, şu araba da güzel. Dur, mavisi varmış. Mavi de güzel de benim en sevdiğim renk turuncu. Yalan yok yani. Tamam. Arkadaşlar da direkt ben şuradan alayım şunu. Azıcık geri gider bakarız. Ulan bu. Çok hızlı gittik. Şimdi abi siyah taşı var. Oğlum ne oldu? Güzel araba akıyor lan.
Şimdi ben nasıl yetişeceğim ki? Tamam, yetiştim. Arkadaşlar arabadan daha hızlıyız, görüyorsunuz. Ondan sonra şurada bir Porsche var. Bunun aynısını alacağım arkadaşlar. Lambolar cidden çok sabırsız. Aynı yoldan geri geleceğim. Yoksa kaybolabiliriz. Sıkıntı. 4 tane araba var. Evet. Arkadaşlar aslında bir tanesini satsam mı? Mesela Lambo'yu satsam. Zaten önceden de öyle yapmıştım. Videoyu durdurmuştum. Bayağı. Lan. Tamam. Anladım. Siliyor demek oyun. O zaman artık polislerimizi azadına bakalım. Ve videomuz bitsin arkadaşlar. Şimdi bütün polisler nasıl basit? Ben şuradan bakıyorum hemen. Polis gel. Git. Git. Evet. Araba hiçbir şey olmadı. Şöyle patlasın. Ve gidelim. Şimdi polis peşimizde mi? Yok. Değil. O zaman azıcık arabaları ateş edelim. Bu arada arkadaşlar ben Lambo'yu satmıştım. Ve 200 param olmuştu. Cidden sormasanız tam artık.
Lütfen kanala abone olun ve
Beğenin. Lütfen kanala abone olun ve beğenin. Dediklerimi yaparsanız yeni videolar her zaman gelecek. Ve son bir ay içinde 3 video daha fazla gelecek. Yani hiç video çekmiyorum. 3 video gelecek. Şuradan
arabaları ateş edin.
videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın.